Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoda daha karşınızdayım gençler. Bugün hatırlarsanız geçenlerde YouTube katman listesi yapmıştık. Bugün ise en iyi YouTuber seçiyoruz ve bunu Ovufufufu diye bir siteden yapıyoruz. Ee, zaten bu siteyi de birçok YouTuber'dan görmüşsünüzdür. Onlar da gelip birkaç YouTuber, hatta birçok YouTuber gelip burada e, test çözdüler. En iyi YouTube işte değişik değişik testler var. Biz bu en iyi YouTube testini çözdükten sonra bir tane daha test bulur. Onu da çözebiliriz. Bakalım bizim en iyi YouTuber'ımız kimmiş? Oyna diyorum. Ee, Tur yüz yirmi sekiz diyorum. Başlat diyorum. Kafalar Mert Eren Bülbül. Kafalar derim acı. Evet, az önce o yaptığımız test çö e, çöktü, yani açılmadı. Başka bir teste girdim. E, Berkcan Güven Ümidi. Ümidi Zıba mı? C Z N Burak Kafalar. C Z N Burak. Burak Güngör gereksiz oda. Burak Güngör. Başka fotoğraf bulamadım. Baturay Yanar, Damla Bilic. Baturay Yanar. Murat abi G F, Aras Karafil. Bilmiyorum ki ya. Abi ikisini de çok izlediğim bir YouTuber değil ki. Hatta hiç izlemiyorum yani, hiç izlemiyorum. Yani ikisini biliyorum. Murat abi şu anda şeyde, siyasette. Zaten bu abimiz Aras abimiz de şaka videosu yapıyor. Ne diyeyim ben şimdi? Aras diyeyim. Siyasete girdi diye Murat abi de. Ağır Mimar Ender Taş. Ne Ağır Mimar'ı izledim ne de Ender Taş'ı izledim. Ne küçüklüğümde ne şimdi. Ender Taş diyeceğim ya, bildiğim için. Enes Batur sese gel. Ee, eski Enes Batur mu? Ya Enes Batur ya. <laughs> Çok düşündüm de Enes Batur ya. Sarp Atilla Barış Özcan. Ya bu sinek. Kyber Rus Mertcan Bahar. Bilmiyorum bu abi. Bilsem de Mertcan Bahar derim büyük ihtimal. Ahmet Aga Barışçı. Bilal Göregen Burak oyunda. Ee, Burak abi. Hayrettin Nova Prospect. Sizlere zarar vermeye gelmedik. Çalıp çıkmaya gelmedik. O sırada Nova Prospect. Han Kanal Ruçenet aga be. Han Kanal'ın şey videolarını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Hayran harita videolarını. Oğlum ne izlerdim be. Ama şu anda izlemiyorum. Roblox çekiyor. Ondan dolayı Ruçenet diyorum.
Duygu Özaslan yap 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 yap. Eski yap yap. Ama Orkun Işıtmak, e, şimdi oha diyorum, eski oha diyorum derdim ama şu anda Orkun Işıtmak. Furkan Yaman oyun portalı Furkan Yaman. Evet, ikinci tura kalanları. Barış Özcan C Z N abi. Ee, Barış Özcan ya. Furkan Yaman Burak Oyunda. Furkan Yaman. Aras Karafil Mertcan Bahar tabii ki de. Patlat Meto. Ee, Orkun Işıtmak. Adam mister Beast'ten çalını çaldı ama. Ruh Çanıt. Bence bunun kazanı ya e, Ruh Çanıt olacak ya da e, Barış Özcan olacak. Burak Güngör Ümidi. Burak Güngör ya. Baturay. Video atmıyor ama Barışçı'yı da izlemiyorum ya. Nova Prospect, Enes Batur. Şu anda Nova Prospect aktif bir şekilde video attığı için Nova Prospect diyeceğim. Yani Enes abiyi de seviyorum ama şu anda kaç aydır video atmadığı için. Haksızlık olur çünkü. Barış Özcan, Orkun Işıtmak. Hadi şimdi bana iki video koysalar Barış Özcan'ın videosu mu Orkun mu? Hani eğlence olarak Orkun'u seçerim. Eee... E çok zor ya. Vallahi çok zor. Orkun diyeceğim ya. Baturay'ın Ruhi Çanıt tabii ki de. Furkan Mertcan Bahar. Burak Güngör, Nova Prospect. Nova Prospect. Oy. Mertcan Bahar ya. Vallahi şüphesiz Mertcan Bahar. Adam her videosunda güldürür mü hacı? Ruhi Çenet. Orkun'a da <laughs> elemiş olduk Orkun abi. Oo, büyük bomba. Ruhi Çenet, Mertcan Bahar. Aktif olarak Mertcan Bahar önde. Komiklik olarak da Mertcan Bahar önce. Bilgi ve keşif yani ee, bize bir şey öğretmek anlamında da Ruhi Çenet, Ruhi, bize final turu Mertcan Bahar diyeceğim. Mertcan Bahar kazandı. <laughs> Evet, burada da şimdi şeyi açtım. En iyi Türk Twitcher yayıncısını açtım. Birinci Elraenn, Tuğkan abi. Birinci, ikinci Jahrein, üçüncü Heyp, dördüncü Eray, beşinci P Q N, altıncı Tolunay, yedinci Reyren, sekiz V T C N, dokuz Kendine Müzisyen gibi gidiyor. Oyna diyelim. altmış dört aday varmış. Onun için altmış dört diyoruz ve başla diyoruz. Evet, e, Eylül, Ascelina Deniz. İkisini de bilmiyorum. Onun için gözü kapalı seçeceğim.
Şunun üstünde kalmış Eylül. Tanımıyorum vallahi tanımıyorum. Anna Deniz Era. Doberman. <laughs> Yo vallahi. <laughs> Tamam şaka yaptım. Amerika Aynasız Up T V. Amerika Aynasız Up T V'yi tanımıyorum. Miafetis Unnos. Ee, aynen. Güzel bir soru. Osinos. İkisini de bilmiyorum. Onu da gözü kapalı yapıyorum. Benim yayıncılarla bir alakam yok. Zade Gökhan Öner. Şimdi de bilmiyorum. Zade dedim. Pinti Panda Miran. Pinti Panda ya. Miranda'yı tanımıyorum da Pinti Panda'yı hiç olmazsa tanıyorum. İkiz Çift Mitrain. Vallahi tanımıyorum ya. Seçtim. Abi bunlar kim ya? Hadi güzel olan seçeyim bari. Ee, Geniz İskender derim. Tanımıyorum o kızı. Oo. Oo. V T G N Tuğkan abi. Tabii ki de ee, Tuğkan abi diyeceğim. Hep Rain Rain derim hacı. Ee, tanımıyorum. Ondan dolayı Rain diyeceğim. P K N video oyun. P K N derim hacı. Kendine müzisyen Flower. Kendine müzisyen. Imor Lunis. Lunis ya. Hiç olmazsa bu abi biliyorum. Holmes Lego. Holmes. Tuğkan abinin ekibinden. Haruncan Memesis T V. Haruncan ya. Haruncan abi. Ya of. Aykut Elmas. Efe Uygaç Kaan Felix ya. Ee, ikisini de tanımadığım için. Oyunda Egoist Burak oyunda derim. Evrim ikisini de tanımıyorum ya. Atacağım şöyle. Tamam bu geldi. <laughs> Murat Engin Ekin. Kızı tanımıyorum. Öbür ablamızı. Hazreti Yusuf Esther, Esther Games mi Hazreti Yusuf mu? Esther Games derim ya. Adal Babali. Adal. M P A Nidele. M P olmasın da kim olursa olsun acı. Ebo Levo. Ebo. Zion. İkisini de bilmiyorum. Onun için Zion diyeceğim.
Tolunay. Öbür abiyi tanımıyorum. Kanalı Sadat T V Purple Black X. Kanalı Sadat abi. <laughs> Zeon Elraenn Tuğkan abi. Galiba ikinci tura geçti. Aynen. Amerika Linus, Amerika Linus öbür Mitrain abiyi tanımıyorum. Kendine müzisyen, kendine müzisyen. Atu Doğan Tolunay Ören. Lunis Har Haruncan. Aykut Elmas. Kendisi yeni katıldı ama olsun. E, Ebo, Ebo, Ebo. Ebo adamdır Ebo abi. Adam Yafitis Ebo Adal. Oms S e, Esther Games diyeceğim ya. Rene. Zade diyeceğim. Bilmiyorum ki, tanımıyorum. Burak Oyunda. Vito Salvatore Sadak. <laughs> Eray. Eray Kral Eray. Oo, Piken Conflict. Orada bir duracaksın da. Piken derim ya. Piken ablamızı derim ya. Irene Tuğkan abi. Haruncan. Eray. Rain. Bakalım kim kazanacak. Ben gene Zade diyeceğim. Piken diyeceğim ya. Adal diyeceğim. Ebo. Elraenn, Puken, Eray. Hızlı hızlı gidiyorum. Rain. Elraenn. <laughs> İki büyük isim. Elraenn, Eray. İkisi de benim gönlümde birinci ama ben bu aralıkla bayağı Eray izliyorum ya. Ondan dolayı Eray diyeceğim ya. Valla Tuğkan abi de seviyorum canı gönülden ama Eray be abi. <laughs> Yani Eray abi de seviyorum. Eray abi şu anda da bayağı bir izliyorum. Ondan dolayı Eray abi dedim ya. Neyse, videomuz bu kadarlık olsun. Siz de bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp siz sesler açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.